Türkiye'nin genç başkanı. Hazır mıyız ANkara? Yeniden yakıldı Anadolu'dan. Heyecan kapladı. Yolu Allah rızası olanların kalbine. Hazır mısın ANkara? İşte şefkatin lideri.
HÜDA PAR Genel İdare Kurulu Üyesi Sayın Enes Demirer. Genel İdare Kurulu Üyesi Sayın Hasan Bozdaş.
Daha güçlü ANkara!
Selam olsun inandıklarımıza, selam olsun inananlarımıza. Selam olsun sadıklara, selam olsun samimilere, selam olsun davamızın delilerine. Bu dava batıla dur diyen, hakkı ve haklıyı en yüksekte tutan milli görüş davasıdır. Bu dava halka hizmet, hakka hizmettir diyen Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin davasıdır. Bu dava Kudüs esaret altındayken ben nasıl gülebilirim ki diyen Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin davasıdır.
Bu dava doksan yaşına rağmen cihad için İstanbul surları önüne koşan Eyüp el Ensari Hazretlerinin davasıdır. elli yıllık milli görüş tecrübemizle, iş bitirme belgelerimizle geleceğiz ve aziz milletimizin yüzünü yeniden güldüreceğiz inşallah. Burada sözlerime son verirken tüm teşkilat mensuplarımızı, tüm üyelerimizi, hepinizi, bütün kıymetli hazirunu, tüm misafirlerimizi bir kez daha hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. En içten şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Kongremizin.